Biz Manavgat'ı il yapacağız. Manavgat'ı da birinci lige çıkaracağız.
Deva Partisi Manavgat İlçe Başkanı Dilaver Akpolat ilk kez basının karşısına çıktı. Kendini tanıttı, hedeflerini anlattı. Spordan siyasete iddialı cümleler kurdu.
Manavgat'ı il yapacağız. Manavgat'ın konumu itibariyle mevcut olan coğrafi durumunu ele aldığınızda kuzeyinden Akseki, doğusundan Gazipaşa, Alanya ve Gündoğdu, batısında Serik, bunların ortak bir noktası Manavgat olmalı. Bugün spor dediğin zaman en büyük sosyal etkinlik, en büyük sosyal faaliyet. Ailemizden hiç olmasa mutlaka annemiz babamız hiç seyretmese bile aileden mutlaka amca, yeğen mutlaka futbolu beraber seyrediyorlar. Bu futboldan biz ailelerce Manavgatlar biz neyiz? Mahrumuz. Manavgat halen daha 3. lige bile çıkamadı. Biz Manavgat'ı 1. lige çıkaracağız. Bunlar var ya, hastanelerimiz var.
Akpolat, Manavgat'a şehir hastanesi yapılması gerektiğini söyledi.
Keza herkes sırası gelince hastane söylüyor. Zaten büyükşehir hastanesi yapılması lazım. Bugün bir komşu ilimiz Konya'nın bir ilçesinde bizim 4 misli büyüklükte bir hastanenin olması sizce doğal mı? Sizce hak mı? Reva mı bu? Deva Partisi olarak 22 tane eylem planımız var.
Deva Partisi'nin hazırladığı 22 eylem planıyla Türkiye'nin standartlarını AB standartlarının üzerine çıkaracağını kaydeden Akpolat, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Halil İbrahim sofrası vurgusuna dikkat çekti.
Seçime kadar yakalayabileceğimizi değerlendiriyoruz. Çünkü diğer partilerle de ortaklaşa bu işi yürüteceğiz. Çünkü takdirde kesinlikle başarılı kimseye fırsat vermiyor. Buna özellikle biz Manavgat'ın hak ettiği değeri, hak ettiği yere taşıyacağız. Sayın Kılıçdaroğlu'nun söylediği gibi Halil İbrahim sofrası. Çok güzel bir kültür. Dedelerimizden, atalarımızdan gelmiş biz bu kültürü genişletmemiz lazım.